Evet, selam arkadaşlar. Ee, yine Rize'nin güzel bir e, coğrafyasındayız. E, arkamda zaten manzarayı görüyorsunuz. Çok güzel bir manzara var. Ee, şu anda e, Dora Suite'deyiz. E, burada bir gece konaklayacağız. E, gelmişken size burayı da göstermek istiyoruz. Kanalımızda e, farklı bungalov önerileri de var. Burayı da e, bu önerilerimize dahil etmek istiyoruz. Ee, hazırsanız burayı sizlere tanıtalım. Buyurun. Evet. Bakalım. Şimdi e, Suite iki olarak geçiyor. E, bungalovumuz. Şöyle manzarasında tabii ki manzara çok önemli. İnce bir detay. Şöyle bir bakalım. <laughs> Şimdi yeniden sıfırdan gelmişçesine. Evet, şöyle içeriği.
Anne bak, burada ayakkabı koyma yeri var.
Evet, bir triplex simsi. Yani burada bir e, efendim e, ne derler buna da şöminemiz var.
Bir de
Evet. Şöminemiz. Işık yanıyor mu? Bak bak, ışıkları açsana. Hah. Evet. Kapımızı da kapatın ki. Evet, soğuk olmasın. Evet.
İnşallah ayakkabı üşüyecek çocuğum.
Tuvalet, banyo.
Tamam, ben şimdi yeni çorap vereceğim sana.
Evet, şöyle en azından görmüş olun. Şu anda yeni temizlik yapıldı. Şimdi buradan çıkarken çok dikkat. Küçük kız özellikle sen. Nisokko.
bir de dikkat Ela.
Nisan'a dikkat edin. Burada, burada bungalovun içinde bir balkon var. Ve bir köprüyle balkona <laughs> ulaşılıyor. Evet. Şöyle kapımızı muhteşem bir manzara açıyoruz.
Anne bir yandan da yandan.
Bakın denizi görüyorsunuz. Şöyle balkona çıkalım. Bu bahçe alanı bungalova ait. Orada bir sıcak su, bir banyo küveti gibi düşünebilirsiniz. Veya jacuzzi gibi düşünülebilir. Evet, böyle güzel bir manzaradayız. Etrafımız çay bahçeleri bakın. Hep çay bahçeleri var. Efendim, devam edelim. Evet Eda, nasıl buldun? Ya genel olarak nasıl buldun?
Genel olarak e, tipi, şekli, şemali güzel.
Güzel. Ha, hijyen açısından bir tık sorun var.
Hı hı. Yok, hijyen e, çok şimdi benim sosumu düşürdü.
Şu ne?
Bu Esamat herhalde. Ne bu?
Ha.
Ya da anten şey mi?
İnternet şeyi.
İnternet galiba.
Ha.
Ha, internet.
Evet, burada bakın. Bakalım yukarıda neler var.
Tabii tırmanmak da zor. Evet. Görüyorsunuz. Biraz böyle dağ manzaralı, resepsiyon manzaralı. Evet, şöyle yukarıdan aşağı göstermiş olalım. Bayağı burası dik tabi. Pek çocuklara uymaz. Ha, burada bir yatak var. Burada bir yatak var. Aşağıda L koltuk var. Yani iki yetişkin iki çocuk kalabilir rahatlıkla. Evet, ne var orada Ela?
Burada sinema perdesi var. Arkanızda da sinema.
Hmm, evet. Oradan böyle zaten resimlerinde de o şey var. Film izleme altyapısı var, evet. Evet, şimdi malum kış ayındayız. Kış ayında olduğumuz için tabii e, e, dün yağmurluydu. Hatta şu anda AFAD'ın sel uyarısı da var. E, biraz bahçeyi gezdireyim size. Burada bakın bir sıcak su küveti var. Buna köpük köpük doldurup sıcak suyu efendim e, güzel güzel e, duşunuzu alabilirsiniz manzarada. Manzara işte burada bir mangal var. Mangalınızı yapabilirsiniz. Arzu eden.
Çok mu ıslak?
Islak, evet, oturulmaz. Evet, şöyle bahçemiz. Burada da güzel iki güzel güzel e, oturağımız var.
Yarın sabah şurada bir düzenleme yapalım da Volkan. Önünü falan boşaltalım, şuradan çıkalım, böyle bir resim falan bir şeyler çekelim.
Evet, çok güzel olur. Evet. Hava tabii gördüğünüz gibi biraz e, sert bir kış havası var ama yağmur yok. E, biraz esiyor sadece. Biz nereden geldik? Bakın şu yoldan, şu görmüş olduğunuz burada görünen. Evet. E, oradan geldik. E, bu sırtın arkasından geldik aslında. Gördüğünüz gibi burası da böyle bahçemizde böyle güzel şirin bir bahçemiz var. Bu bungalov daha büyük. Bu tabii ki Suite üçtü yanılmıyorsam. Ee, daha farklı bir konsepti var. Bunun bahçesi falan da böyle. Ama bizimki sanki en şirini.
Nasıl oluyor?
Evet, Allah. Evet, şöyle seni bir çekeyim. Evet, şimdi e, buraya nasıl geldik? E, Rize merkezden e, yaklaşık kırk kırk beş dakikalık bir yolculukla gelebilirsiniz. E, Rize Havaalanı'na da burası oldukça yakın. Yani Rize'ye kadar havaalanına uçakla gelip oradan araç kiralayıp yine bir saatlik hemen hemen bir yolculukla buraya gelmek mümkün. Fiyatlardan da e, bahsedelim. Burası e, oda kahvaltı konseptle çalışıyor.
Ee, yaklaşık e, üç bin lira ile yedi bin lira arasında değişen oda, oda konseptleri var. E, buranın gecelik ücreti iki bin yirmi üç yılındayız. Eylül ayı itibariyle şu anda üç bin beş yüz lira. Ama gördüğünüz gibi iki yetişkin iki çocuk konaklıyoruz. Ve kahvaltı dahil. E, bu noktada restoran hizmeti de var. E, bir menüsü var. Buraya şimdi paylaşırım. Bu menüden seçeceğiniz yiyecekleri, e, yine bungalovun içine getirebiliyorlar. E, ayrıca e, burada tabii kendi yapma, kendiniz yapma imkanınız da var. E, ayrıca kahvaltı da yine bungalovun içine geliyor. Bu detayı da vermiş olalım.
Niye?
Şöminemizi yakıyoruz.
Islandım ilk yağmursun çölümde. Başkasının değeri yok gözümde. Islandım ilk yağmursun çölümde.
Evet, bir de gece görüntüsünü gösterelim. Ekibimiz şu anda içeride. Netflix.
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Sen bakma, başka ağaç bakma, sonsuza kadar.
Burada mı yapacağız?
Yok, içeride. Evet, kahvaltımızı görüyorsunuz şimdi de. İki kişilik.
Buzdolabı var mı?
Ee, menemen var. Patates kızartması, peynirler, reçeller ve bu güzel manzara.
Ve de kızlar.
Hadi kızlar ellerinizi yıkayın gelin.
Evet.
Ve de kızlar. Tamam.
Şuraya kadar.
Benim evimden, benim evimden buraya.
Bak bir dinler misin? Saçın ne kadar?
Benim tadım tam çok kadar bak şurama kadar.
Tamam.